Bir tane harfin beni yanlış söylememden, yazmamdan dolayı düşürdüğü sıkıntıyı, beni nasıl terlettiğini anlatacağım. İspanyolca'da J harfi, Japon'un J harfi H diye okunuyor. Bilmiyordum. Arkadaşım var, Latin. Ee, kız arkadaşından çocuğu oluyor ama ayrı yaşıyorlar. Ee, zaman zaman gidiyor kızı, çocuğu, çocuk da, küçük çocuk alıyor, gezdiriyor. Yani baba kız ilişkisi. Bir parti vardı. Onların, söylemeyeyim memleketini, onların memleketiyle ilgili parti. Kalabalıktı. Oraya geldiler. Ondan sonra işte eğlendik falan filan. Akşam o kız arkadaşı benim arkadaşım bana mesaj attı. Ne haber, nasılsın? Nasıl geçti parti diye. Dedim, İyi dedim falan. O dedim kız dedim büyüyor dedim falan. Ee, dedim işte parti bitince dedim. Ben yani kelimeleri bilmediğim için şeyi telaffuzunu biliyorum. Jose. Jose diye yazılıyor. Ben bunu bilmediğim için R ile dedim herhalde dedim. R ile yazılıyordur dedim. Ee, ondan sonra dedim Rose ile dedim. Kız dedim gitti. Şimdi Rose deyince Rose gül demek. Ne oldu? Kendi kızı bir kızla gitmiş oldu. Kız delirdi. Sinirlendiğini görüyorum ben yazdıklarından böyle habire yazıyor bana. Delirdi. Ya diyorum ben onu demek istemedim. Yani ben babasıyla gitti demek istedim. Bilmiyorum ki nasıl yazılacağını. Bilmiyordum yani. Bugünden sonra öğrendim. Habire bana yazı yazıyor. İşte ya terliyorum ben şeyin yani bir tane kelimeyi yanlış yazdım diye. J yazacağıma R yazdım. Halbuki Jose okunuyor ama Jose yazılmıyor. Öyle bir şey yok.
Arka arkaya, arka arkaya, arka arkaya yazıyor bana durmadan. Sanki ben de şeymiş. Ya diyorum özür diliyorum. Ben diyorum yazılışını bilmiyorum yani. Babasıyla gitti diyorum sonra. Babasıyla gitti. Sen beni kandırıyorsun diyor. Yalan söylüyorsun diyor. Arkadaş gece boyunca sucuk ter içinde kaldım. Sonra işte e, hafta sonu görüyorum arkadaşı. Gittim e, söyledim dedim böyle böyle yanlışlık oldu yani. Yazılış hatası oldu dedim. Bu sefer dedim bana dedim e, beni yalancılıkla. Sen çocuğun elinden tuttun gittin. Yanlış bir şey yok, hiçbir şey yok. Benim sadece bir kelime hatası yapmam yüzünden, J yerine R yazmam yüzünden e, yani çıldırdı. Sen dedi takma kafana dedi. Ondan sonra arkadaş bir tane harf hatası J yerine benim R yazmam. Çünkü Rose, Rose bir kız ismi. E, tabii kız anne olarak da e, kızının bir kadınla, tanımadığı bir kadınla gitmesini. Tabii çocuğunu konuştursa çocuğu e, valla o zamanlar böyle bülbül gibi konuşmuyordu ama gene de anlar yani çocuktan. E, ondan sonra valla öyle bir sıkıntılı anlar geçirdim yani derdimi anlatacağım diye. Bir yalan yok ortada yani herhangi bir şeyi saklamıyorum, bir şeyi etmiyorum. Neyse ne gördümse. Bir şey de yok. Babasında geldi, babasında gitti. Yani bu kele, e, kelimelerin telaffuzlarında, telaffuzda hata yok da yazılışta bir hata yaptım diye e, valla akşam boyunca ter içinde kaldım. Çünkü durmadan yazıyor. Yani bir şey yazıyor, bitmiyor. Yani hızını alamıyor, böyle sürekli yazıyor. Sonra zaten şeyi teması kestim dedim bu şey değil, normal değil yani böyle şey. Sonra e, şeyden arkadaşlık durumundan şey yaptım. Aman dedim uzak dursun. Durup dururken hani sosyal e, ortamın içinde bulunacağız diye hiçbir şey yokken kendi kendimizi sıkıntıya sokmanın anlamı yoktu. E, yani bir tek kelime yüzünden o kadar sıkıntıya düştüm.